Merhaba sevgili aslanlar. Mart ayı genel değerlendirmesine hoş geldiniz. Evet sevgili aslanlar, Mart ayında yaşayacağımız yeni ay ve dolunay etkileri sizi özellikle parayla ilgili konularda bu ay etkileyebilir. Bazı belirleyici durumlar oluşabilir. 1 Mart'ta Balık Burcu yeni ayı ve ardından ay ortasında 16 Mart'ta Başak Burcu'nda yaşanacak dolunay 2. ve 8. evlerinizi etkilediği için parayla ilgili konularda yeni girişimler, beklentiler veya bazı sonuçlanmalar söz konusu olabilir. Bunların daha ayrıntılı etkilerini tabii ki ay içerisinde haftalık videolarımız ve günlük videolarımızdan da takip edebilirsiniz. Evet, ay içerisinde olan diğer gezegen hareketlerimize bir göz atalım. Bu ayın özellikle ilk haftasında gezegenlerin retro ve ileri hareketleri söz konusu. 1 Mart'ta Terazi burcundaki Mars retro harekete başlayacak ve 20 Mayıs'a kadar devam edecek bu. 2 Mart'ta Satürn Akrep burcunda retro harekete başlayacak. Bu retro hareketler biraz daha enerjinin içe dönmesini, gözden geçirmelerin olmasını veya sorunlarla yüzleşmeleri gündeme getirebilir. 6 Mart'ta Jüpiter ileri harekete dönüyor. Jüpiter'in ileri harekete dönmesi tabii ki şans ve fırsatlar gezegeninin enerjisini daha iyi kullanabileceğimiz anlamına da geliyor sevgili aslanlar. Evet, bu ay içerisinde gezegenlerin burç değiştirmeleri de var. Merkür Balık burcuna geçecek 18 Mart'ta. Merkür'ün Balık burcuna geçmesi yine sizin için özellikle dolunayın da ardından parayla ilgili konularda iletişimlerin, sözleşmelerin, yazılı sözlü bazı faaliyetlerin artabileceğini işaret ediyor. Haberleşmeler yoğunlaşabilir bu alanda. 20 Mart'ta Güneş Koç burcuna geçecek ve enerjiniz yükselecek. Ayın sonuna doğru, ayın son haftasında ateş grubu bir burç Güneş'in Koç burcuna geçmesi sizin de motivasyonunuzu yükseltecek, daha hareketli olabilirsiniz. Seyahatler, yurt dışı ile ilgili konular, akrabalar, tanıdıklar, yabancılar ve yüksek öğrenimle ilgili kavramlar hayatınızda biraz daha bir ay boyunca etkin olmaya başlayacak. Ve ayın sonunda 30 Mart'ta Koç burcunda yeni bir ay var. Bu yeni ay da oldukça sürprizli, ilginç enerjiler taşıyor ama 30 Mart yeni ayının etkisini daha çok tabii ki Nisan ayında hissedeceğiz sevgili aslanlar. Ayın genel etkileri böyle. Daha detaylı bilgiler için lütfen ay içerisinde haftalık videolarımız ve günlük videolarımızı burcunuza ve yükselen burcunuza göre izlemeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.